Şey şey.
Bot çalısı var ya, level birde ward atıyorlar. beş kişi bekliyor birisi takım.
Aa ö- öldüm.
Diğeri koşuyor.
<laughs> Öz- Pardon beyler.
<chuckles> Adamlar buradaymış.
Mesela düşünsene botta bir levelde ölüyorsun çalıda. Takımda herkes beş yüz lira kazanıyor.
<laughs> Allah Allah. Gold geliyor değil mi?
<laughs>
Gerçek hayatta böyle üstüne gold yağıyor.
<chuckles>
Çıkart gold geliyor. Artı beş yüz gold çıkıyor kafanda öyle.
Lira atıyorlar kafandan.
Böyle ba- bu tarz olaylarda insanlar genelde hiçbir şey olmayacağını ileride falan zannediyor da yaparken ama yani bedava para niye gelsin, böyle bir şey, bug mı var yani hayatta?
Öyle oğlum.
Ne o bitçilere ne oldu?
Bu bitçiler de öyle işte ama işte.
Adamlar takılıyor.
Yani
Bayağı rahatlar kanka.
evet de öyle olsa bile insan psikolojisini alıngan insanlar falan bayağı etkileyen bir durum ya. Çünkü adın çıkıyor dolandırıcı şey olarak.
Öyle de işte.
Onu yaparken zaten adının çıkmasını göze almıyor mu?
Ne oldu lan bir anda geldi flash anasını satayım. <laughs>
Bir anda nasıl geldim ensene?
Hop buradayım.
Yarın başlıyor Efer.
Aslında
Biz peki ne oluyor oğlum şu anda ya?
Aha. Dın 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 dın.
aslında göze almıyorlar. Bir şey olmayacaklarını düşündükleri için yapıyorlar. Bunun patlayacağını düşünseler kimse girmez ki buna.
Öl.
Bence de gülmez ha.
Flash'i ne yapıyorsun Dog? Sizin Koreliler iyi mi Koreliler?
Oy.
Ya her ya, ay, hep T C L'de bak. T C L'de böyle bir şey var arkadaşlar. Böyle genelde yıllardır bak on yıldır diğer takıma soruyorsun Korelilerim oy nasıl şey yapıyor falan adam çok iyi çok iyi çocuk falan. Bu, bu bir kere bile normal Koreli dediğini görmedim. Kime sorsanız oy öyle iyi böyle iyi çocuk öyle iyi oyuncu hani KOLLARI Swain.
Vey.
Swain mi oynuyorsun?
Swain o tipi. Allah. Ama yeter ya.
Sen niye Mage'lere sardın ya? Veigar oynuyordun bugün de.
Güzel gibi scale. Meta'ya uygun yani.
Veigar mı?
Ben şu an şey yapıyorum. Hipercarry oynayıp Overgrowth Conditioning giriyorum her şeye. Çok eğlenceli. Her şeye. Ya Draven, Kai'Sa, Kalista hariç her şeye. Ezreal'a falan da giriyorum.
İyi, Ezreal'a girmezsin be.
Za- Şey bedava armor can geliyor.
Oha.
Divine Trinity'den de bayağı can geliyor.
Ama o ikinciden cookie cooldown falan ne bileyim.
Ben çok ihtiyaç duymuyorum ya. O kadar gerekli olmuyor bence laning'i iyi oynarsan. Muki muki. Solo queue'da en azından.
Ufaktan inceden lafını da soktu.
<laughs>
Ne dedim acaba?
Yo, ben de anlamadım. Flash'i ort ort.
En iyi oynarsan falan dedi ya.
Ha. Yo, bence alakası yok. Nereden ne anlıyorsun Flash'i ya? Oo. Sen o zaman support tierlist falan yap.
Ben mi?
Hı hı.
Evet. Char. Char olarak. Lulu mesela çok güçlü bence.
Hmm, yapayım. Bence de.
Bence de Yuumi, Yuumi.
Sen
Lulu, Yuumi, Nami.
eee Nami, Nami değil Senna var o arada.
Aa, nasıl değil lan Nami? Bence Nami.
Yok yok o arada sen, Senna var o arada. Sonracığıma hmm,
Oy.
Benim gözüme en güçlü gelen A D carry karakterleri şu an Kog'Maw, Aphelios. Bence kompetitifde Jinx falan da oynanmaya devam edecek.
Ben Jinx oynayacak. Aphelios bir tık daha şey bence Jinx'e göre.
B- Bence Aphelios daha iyi şu an Jinx'ten.
Acaba.
Şey bir de armor can falan arttı ya.
bence de öyle.
Kanoslamış alınca Gale Force Kanoslamış yapıyorsun. Çok fazla tanki. Normalden de tanki oluyorsun.
Ama işte B T'de nerflendi ya belki.
Ben o ben o build'i hiç sevmiyorum ya.
Okay. Sen ne seviyorsun?
Bence çok güçlü ya.
Ne mi seviyorum?
Ha.
Böyle Kraken'li.
Yok, Kraken'de hiç oynanmıyor.
Yok ya.
Shield Bow desen yine okey de. Bir düşünecek.
Gale Force olmadan karakterin pek bir olayı kalmıyor gibi ya. Playmaker'lığı şeyi falan azalıyor bayağı. Rahat oynayamıyorsun. Yanında seni çok koruyacak Lulu, T K, M K bir şeyler varsa yine belki oynanılabilir de çok sanmıyorum. Bence şu an Kai'Sa bayağı okey bir de.
Kayısı denemedim daha.
Normalde laning'de sıkıntı çekiyor diye bu can buff'ından sonra falan lane'de sıkıntı çekmiyor.
Ama tek de atamıyorsun işte.
Bir de herkes
Öyle bir şey de var.
ya Kraken bitirdikten sonra Q-Evolve'undan sonra her türlü tek atıyorsun ya lane'de. Kai'Sa Q-Evolve'u çok güçlü bir şey. Q-Evolve'una kadar dileniyorsun, ondan sonra karşı A D carry'den çok güçlü oluyorsun bir süre. Bir de scale şeyler oynanıyor ya, early game'de oyunu açabiliyorsun. Kalista'yı çözemedim ya, güçlü mü güçsüz mü?
Kalista yok ya. Allah.
Bence de yok da insanlar bayağı oynuyor Kalista Kore'de falan solo queue'da.
Karşımda Kalista vardı ya, okey gibi. Yani bilemedim.
Ben ligde Draven oynamıştım ya bir kere.
Yes.
Hatırlıyor musun? O günün gecesi düşünmüştüm bu Draven şeyini. Normalde hiç Draven maçım yoktu benim.
What? E, İlla çalışmışsındır oğlum öyle.
Yani
Bam diye.
yok. Solo queue'da dört maçım vardı, dördü de lose'du. Bam diyeydi.
Swain de güçlü bayağı ya. Ben Swain'i yedi kere oynayacağım.
Bir anda geliyor ya bana böyle. Ben saçları da öyle kestirmiştim. Sabah uyandım, saçımı kestirmem lazım dedim. Gittim kestirdim.
Oğlum yardım edin lan. Daha ne yapayım? Force of Nature iyi mi o? İyi galiba. En iyi M R item'ı o galiba şu anda.
Bayağı iyi ya. E bir de ulti açtıktan sonra s- aynen e, speed falan da veriyor ya.
Spirit Visage.
Swain'e bayağı güçlü oluyor stacklenince. Stacklemesi de çok kolay.
Oyna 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 oyna. Oyna lan T F. Swain'e bayılıyorum ya. Şu karakterin havasına, suyuna, toprağına, taşına. Bin can feda bir tek dostuma. Helal.
Bir de sabah uyandığımda gördüm ben onu.
Sabah adam mı geliyor? Ben de ya.
Hoş değildi.
Kolları Swain arkadaşlar. Ya. Alt taptaydım ya ama Word galiba. Okey, Word. Ne botu? Nişit. Hmm. Ne botu? Bot almayalım.
Ee, şey, ne bot alacağına karar veremeyince bot almıyoruz.
Ya öyle vallahi, ben genellikle öyle yapıyorum.
Merkür ya bence bu el.
Merkür zaten ya.
Niye?
Lissandra.
Bana bir şey yapmayacak ki.
Alistar.
Onlar C C bana mı açacak?
O zaman Sirdar pabucu al.
Atar mı atar.
Pabuç.
Ha işte bak, bu en mantıklısı o bence. Direkt A P ya da cooldown.
Hı.
İkisi çünkü armor da boş. Şu anda aynen.
Ionia da okey. Flash'ın süresini azaltır hemen.
Ya Ion ya şey Sorceress.
Bu karşı Swain aldı ya. Bak çok tilt oldum şimdi.
Oy! Oh my god, what's going on over here? O zaman
<laughs>
what's going on over here, sir? Excuse me, Yone.
Ne oluyor lan? Oğlum. Lan? What? Gördünüz mü?
Ne oldu?
Ne oluyor harbiden? Burada da ne oluyor?
Hiçbir şey yoktu ki orada. Taş taşların duvara sıkıştı.
<laughs>
<laughs>
Lan çok komikti ya, öyle bakalım ki.
Okey. Şimdi artık mitik alalım bir tane ya.
Sen bunu hangi miti alıyorsun?
Allah ne denk gelirse. Moon, Moonstone, Everfrost, Liandry.
Mandate Moonstone falan oynuyorlar.
Hepsini almıştım.
Ö-
Duruma göre mesela. Şimdi Everfrost'luk bir şey var mı? Çok yok bence. C C'miz yeterince var.
Bence herkes üstüne koşmuyor mu? Everfrost iyi gibi bu maç.
Birisi seni duvara sıkıştırıp bebek sali yaptılar yazmış.
Biz onlara koşuyoruz genelde.
Perma banlayayım mı onu?
Yok ya. Ne yapıyorsunuz lan? Aa, intliyorlar. Yone. Aa.
Internet.
Yone. Ne gidecek lan? Oynarız oynarız oynarız. Level on bir oldum bir de. Oyna oyna. Tamam, ulti ulti. Oyna.
Ne O P çarsın be adam.
Aa! beş nokta seksen beş saniye C C. O zaman şey botu. Merkür.
Zeri buff yiyormuş.
<laughs>
Öyle.
Zeri yemesi gerekiyor ya biraz, evet. Şu bir ara nerflenmişti ya onu ama karakter çok unbalance yani.
O P alacak gibi yine.
Ultiyle iş yapıyorsun, ultiyle yapamıyorsun. Ultisiz. Hani o olayı kaldırmaları gerekiyor bence.
Bugün karşıya Zeri Zilean geldi. Lane'de yok oldular ama bir yerden sonra Shurelya bitirdi Zilean. Fight'larda yakalayamıyorduk karakteri. Şey kastı. Kraken Runaan Hydra.
Hmm, Twitch build gibi böyle eski.
O build'i Jinx'e denedin mi?
Jinx'e ne alaka lan?
Çok güçlü.
Kraken Run.
Runaan'la
Üçlü üçlü patlıyor diyorum ya bana.
Tiamat Runaan patlıyor ya, bir de roket atıyorsun böyle bam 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 her yerde bir şeyler patlıyor. Bir de tanki oluyorsun bayağı, yine overgrowth falan giriyor ondan. Ben bu Tiamat'ı her şeye denedim ya. Kai'Sa'ya falan da oynadım.
Hı. Bakalım ne olacak meta.
Tiamat falan
Bence Kyle mesela gidecek ya.
bence de.
Çünkü Char'ın dakika yedide, şey yedi levelde bin iki yüz canı falan var laning'de.
Fazla
Neyse ben çıkıyorum şimdi. İyi yayınlar, iyi oyunlar size.
Teşekkür ederim.
İyi.
İyi geceler.
Görüşürüz.
İyi geceler.
Ama bu oyun bana yazar arkadaşlar. Kazanırsak bu oyunu ben taşıdım. Haberiniz olsun. Yani öyle bir güzel oynuyoruz ki. Ha. Base atmak da istiyorum aslında ama galiba atmasak da oluyor şu anda. Ultim gelirse ölmem. on saniye. Hı. Kim? Aa. Oğlum Aatrox çaldı bir de ya. Aatrox'u öldürün. Lan mana yok. Oha. O zaman Moonstone mu aldık? Ha, Moonstone alalım. Arkadaşlar. Liandry, Liandry ya. Riftmaker. Moonstone.
Would they even struggle to survive?
G P trolleme artık ama ya. Koşup koşup ölüyor adam. Kovala burayı. KOLLARI Swain. Hani oraya mı zıplayacaksın şimdi? E. E. Oha, İndeliş çok burada. <laughs> Bir an ölüyorum sandım ama KOLLARI Swain arkadaşlar. Evet.
Ye- Yeni kart açıldı. Kolsuz Ahmet Kaya.
Evet, beş yüz otuz bir puan olduk arkadaşlar. Bir oyun daha kazanırsak galiba e, Grandmaster'ız. Sonunda. Gerçi o kadar uzun sürdü mü? O kadar da uzun sürmedi bence. beş yüz kırk beş puan istiyor. Okey. Bir oyun daha kazanırsak arkadaşlar Grandmaster'ız.